Psikiyatrinin en önemli konularından bir tanesi intihar konusudur. Yılda 1 milyon insan intihar etmektedir. Psikiyatride intihar riski düşünüldüğü anda agresif girişim yapılmaktadır. Ne demek agresif girişim? İşte hasta hastaneye yatırılmaktadır, yakın gözlem altına alınmaktadır, gerekirse en etkili tedavi yöntemlerine başvurulmaktadır. İntihar bir ölçüde önlenebilir bir hastalık, hadise olarak kabul edilebilir. Neden? Çünkü sebepler hakkında bazı ipuçlarına sahibiz. Neler bunlar? İşte psikososyal krizler, işsizlik gibi, ekonomik çöküntüler gibi, iflaslar gibi, kumarda büyük kayıplar gibi hadiseler, alkol bağımlılığı, depresyon, şizofreni, bipolar afektif bozukluk gibi psikiyatrik sorunlar, kanser ve benzeri sağlık sorunları, fiziksel hastalıklar, bunlar hepsi intihara yatkınlık gerekçesi olarak kabul ediliyor. Bunların yanı sıra genetik yükün büyük önemi var. Peki nedir intihardaki biyolojik faktörler nelerdir? İncelendiğinde görülüyor ki intihar edenlerin serotonin ve noradrenalin düzeyleri normal insanlardan düşük. Dolayısıyla bu iki nörotransmitter sisteminin zafiyeti söz konusu. Artı hipotalamo hipofizer adrenalin axis denilen bir hormonal eksen üzerinde yapılan çalışmalar bu insanlarda bu hormonal düzensizliğin göz önünde olduğunu, etkin olduğunu ortaya koymaktadır. Dolayısıyla intihar önemli bir sağlık sorunu, sebebi hakkında bazı fikirlere sahibiz. Önlenebilir bir hadise olarak düşünebiliriz bir ölçüde. Bir ölçüde diyorum. Bunun altını çizerek söylüyorum. Çok profesyonel, çok deneyimli insanlar bile intiharı önceden kestiremeyebiliyor pratikte. Eğer genetik yük yoksa, fiziksel bir hastalık yoksa, psikiyatrik bir hastalık yoksa, psikososyal bir kriz yoksa, erken dönemlerde yaşanmış büyük bir psişik travma söz konusu değilse, cinsel taciz gibi, fiziksel taciz gibi, bütün bunlar olmadığı durumlarda intiharı önceden kestirmek tabii ki mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla intihar edenlerin yakınlarının kendilerini suçlamaları, bunu önleyebilirdik diye düşünmeleri hiç doğru bir şey değil. Bunun altını çizerek vurgulamak istiyorum.